Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın deneme sürümündeyim. O neydi lan? Yani Minecraft'ım silindi. Ben bir şey yapmadım. Telefonum kendisi sildi. Küfür edeceğim artık telefona. Oğlum herkese istiyorum ben onu. Pişman oldum. Tamam. Yani böyle arkadaşlar. Ne yapayım artık? İndiremiyorum da. Yani yapacağım bir şey yok. Neredeyim lan ben? Göremiyorum, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir sunucuya da dalıyorum şimdi. Yani böyle arkadaşlar. Yine sizlerle birlikte deneme sürümünde yani hayatta kalmaya çalışacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Umarım başarabiliriz. İyi seyirler. Evet, oyun kırmaktan başlayalım. Klasik hareketimiz derken niye kırılmıyor? Oğlum kırılmıyor. Birisi mi var lan sunucuda? Ben böyle nasıl oynayacağım? Hayda. Neyse, başka bir şey yapalım. Altı öldürmek gibi. Çık. Ha, hiçbir şey yapamıyorum. Oğlum birisi yine var sunucuda değil mi lan? Dur bakayım bir sunucuya. Evet arkadaşlar, sunucuya baktım. Lan. Kimse yok derken hey, neden ben böyleyim? Lan bir dakika. Hareket edemiyorum. Lan şu anda basıyorum hayvan gibi şey, hareket edemiyorum. Dur bir dakika, bir bakayım halime. Bir dakika. Nereden oluyordu? Şuradan klavye. Ha, şuradan. Dur bir. Lan ne olmuş bana? Kafamı hareket edebiliyorum sadece. Heykel olmuşum. Anam, anam, anam. Ama hareket edemiyorum. Şuna bastığımda oluyor. Ama şunlara bastığımda olmuyor. Şu anda görmüyorsunuz çünkü ben bastırıyorum hayvan gibi. Olmuyor. Lan ne oluyor? Oğlum sunucuda birisi var, beni heykel yaptı. Oğlum ne oldu lan bana? Bir dakika. Evet arkadaşlar, sunucuya yeniden baktım derken şimdi yeniden olmuş. Ama hala hiçbir şeye vuramıyor. Bakın kıramıyor. Basılı tutuyorum olmuyor. Ne oldu? Bir dakika.
Benim gözlerim böyle miydi arkadaşlar? Ben skin'i böyle yaptığımda gözlerim böyle değildi. Şimdi fark ettim. Böyle miydi? Yorumlara yazın. Allah. Hayda. Neyse. Bir dakika lan. Sunucuya Chris girebilir mi? Yok canım. Chris sadece Bobby'nin sunucunda olur. Yok canım, benimkine giremez. Ya da girebilir mi? Oğlum girebilir mi lan? Gözlerim neden böyle? Oğlum yardım edin ne olur. Chris yüzünden Minecraft bir de oynamam. Ne olur yardım edin bak. Ne olur bak, premium vereyim size. Ne olur. Lan ölüyorum. Bak bir dakika hadi üstüne. Oh. Hadi skinin geri kalanı böyle değil. Gözleri böyle değil. Ben skin aldığımda böyle değildi gözler. Video çok çok uzun olacak ya. Oha! Kim vurdu lan? Lan kim vurdu? Sonuncuda birisi var. Ha, bunlarmış. Lan vuramıyorum da. Abi özür dilerim abi. Dur. Banlantırsam birisine olmuyor ki. Sonucuda kimse yok ama Chris daldı diyor. E ben ne yapacağım? Tavsiye veren arkadaşlar ne olur. Sunucumda birisi var. Hareket edemiyorum. Şuna bakın. Bir şey kırma denediğimde olmuyor. Neyse. Bir bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Köy bulsam iyi olur ha. Köy bulursak işimiz birazcık hızlanır. Oy! Ama ben böyle hareket edemiyorsam nasıl köy bulayım ya? Neyse arkadaşlar, videoyu birazcık hızlandıralım. Neyse ben o sırada köy bulacağım arkadaşlar. Burada bölüyorum videoyu, geri döneceğim. Bay bay. O yüzden 2 saat olacak video. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yapma. Hayır. Bunu yapamazsın.
Lan! Ya! Chris'in sunucusundaki müzik. Oğlum Chris bize musallat oldu. Ne yapacağım ben artık? Ne yapacağım elimden? Ne geliyorsa yaptım. Neyse burada videoyu durduruyorum. Yani bitiriyorum. Bay bay.